Merhaba sevgili arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 8. Sınıf 1. Ünite son konumuz olan Ayet'El Kürsi ile birlikteyiz. Öncelikle Rabbimize hamd edelim, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirelim. İnşallah dersimize başlayalım. Evet, ünitemizin sonunda bir ayet tanıyorum. Ayet'El Kürsi. Evet, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. 286 ayetten oluşmakta. 48 sayfa içermekte. Aslında Kur'an-ı Kerim'in muhteva olarak en zengin suresi Bakara suresidir. Ve içerisinde öyle bir ayet var ki o da Bakara suresinin merkezini, belki de Kur'an-ı Kerim'in merkezini oluşturmakta. Ayet'El Kürsi. Kürsi otorite, yücelik, makam anlamlarına gelir. Ayet bildiğiniz gibi delil, işaret, alamet gibi anlamlara gelir. O zaman bu hareketle verdiğimiz mananın üzerinden hareket edersek Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki otoritesini anlatan delilleri işleyeceğiz. Bakara suresinin 255. ayet demiştik. Medine döneminde nazil olan ayetlerden bir tanesi. Evet, Allahu Teala'nın özelliklerini anlattığı için Kur'an-ı Kerim'in merkezine koyabileceğimiz ayetlerden bir tanesi. Belki de bir ayet-i kerime içerisinde Allahu Teala'yı bizlere en yakinen tanıtan ayet Ayet'El Kürsi. Evet, Bakara suresinin 41. sayfasında, yani 3. cüzün ortasında yer almakta Ayet'El Kürsi. Ayet'El Kürsi'yi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şeriflerinde övmüş, anlatmıştır. Özellikle farz namazları kıldıktan sonra Ayet'El Kürsi'yi okuyanlar diğer namaza kadar Allah'ın korumasında, Allah'ın muhafazasındadır buyurulmuştur. Bizler de bundan hareketle Ayet'El Kürsi'yi ezberleyip sıkça okumamız gerekir. Şimdi gelin bu büyük ayet-i kerimeyi tanımaya gayret edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Evet, bu cümle tevhid inancını içermektedir. Sevgili öğrenciler, özellikle LGS'de bu tür sorular çıkar. Ayet'El Kürsi içerisinde nasıl bir anlatım vardır ya da aşağıdaki konulardan hangisi Ayet'El Kürsi'nin konusudur dediğinde başındaki tevhid cümlesini muhakkak hatırlayalım. Allah'tan başka ilah yoktur.
Allahu Teala kainatın sahibi, yaratıcısı, yaşatıcısı ve rızık verenidir. Onun içindir ki ondan başka huzurunda eğilecek, secde edilecek, sözü dinlenecek, itaat edilecek hiçbir varlık yoktur. İşte ilah bu anlama gelmektedir. Aslında bu kelimeyi biz çokça kullanırız. Bu cümleyi de çok kullanırız. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur sözünü epeyce kullanırız. Fakat manası üzerinde çok çok düşünmeyiz. İlah dediğimiz zaman şunu hatırlayalım ki sözü dinlenen, önünde eğilen, secde edilen, ibadet edilen mabut anlamında kullanılmaktadır. Evet, ondan başka ilah yoktur. Yani kim ondan başka bir ilaha iman ediyorsa, ona tapıyorsa, onun sözlerini dinliyorsa bu kabul edilmeyecektir. Ali İmran suresinde ve men yebte gayrel İslam dinen fele yukbele minhu ve fil ahireti minel hasirin buyurulmaktadır. Kim İslam'dan başka bir din ararsa o asla kabul edilmeyecektir. Ahirette de hüsrana uğrayanlardan olacaktır buyurulmaktadır. Sevgili gençler, bizim inancımızın temeli tevhid inancıdır. Birlemek inancıdır. Bir bilmek inancıdır. Allah'ın yanına başka bir şeyi koymamaktır, yaklaştırmamaktır. Ne sevgide, ne söz dinlemede, ne itaat etmede hiçbir şekilde Allah'ın yanına başka bir varlığı yaklaştırmıyoruz. Allah var, Allah bir ve Allah'tan başka ilah yok. Bunu kesinlikle kalben tasdik ediyoruz, dilimizle söylüyoruz ve bütün bedenimizle bunu yaşamaya gayret ediyoruz. Evet, Ayet-el Kürsi'nin içerisinde Allah-u Teala'nın ilk bahsedilen özelliği ilahtır. Sonra hay ve kayyum. Hay, hayat sahibi, diri olan, aynı zamanda hayatın sahibi olan, hayatta fani olan her şeye hayat veren, yaşam veren, onları dirilten, nasıl bu dünyada yarattıysa ahirette tekrar diriltecek olan Allah'tır. Yine kayyum, idare eden. Biz aslında Türkçemizde bunu kullanıyoruz. Bazı şirketlerin üzerine kayyum atandı diyoruz. Evet, kayyum idare eden, yöneten anlamında kullanılır. Otorite sahibi olarak da kullanılır. Aynı zamanda kıyam, yani ayakta duran, ayakta tutan anlamlarına da gelmektedir. Cenab-ı Hak hem ayaktadır hem ayakta tutandır. Unutmayalım. Evet. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Öğreneceğimiz dördüncü özellik. Allahu Teala'yı ne uyku tutar ne de bir anlık dalgınlık. Biz insanlar yoruluruz, uykumuz gelir. Özellikle gündüzü yorucu bir şekilde geçirmişsek, akşam yediğimiz yemek biraz daha ağır olursa hemen dalgınlık basar. Birazcık uyuklama gelir. Hatta bir anda mışıl mışıl uyumaya başlayabiliriz. Ama Allahu Teala yorulmaz.
Uyumaz, uyuklamaz ve onu bir anlık dalgınlık dahi tutmaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ne var, gökte ne var ve ikisi arasında ne varsa hepsi Allah'ın mülkündedir. Yani Allah'ındır. Hepsinin sahibi Allah'tır. Evet kıymetli öğrenciler, yerin altındaki varlıklar, yerin üstü ve üstündeki varlıklar, gökyüzü, gökyüzünü süsleyen kandiller, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün varlıklar hepsi Allah'a aittir. Evet, Ali İmran suremizde Allahü Teala'nın mülkünde bir mülk olarak insan da tanıtılmakta ve mülkü bize emanet olarak verilmektedir. Bugün sahip olduğumuz birçok şey sevgili gençler bizim değil, bize emanet. Nasıl bizden öncekiler bu emaneti korumuş, bize bırakmışlarsa bizden de bizden sonraki nesillere bir emanet olarak bırakılacaktır. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Allah'ın izni olmadan kim şefaat edebilir? Yani kim yardımda bulunabilir? Kıymetli öğrencilerim, dünyada da ahirette de yardımın kaynağı Allah'tır. Hani Fatiha'da dedik ya, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder, ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. İşte bu yardımın kaynağı Allah'tır. Şefaat kavramı bilmeniz gereken önemli kavramlardan bir tanesidir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde şefaat izni verilmeden kimsenin şefaat edemeyeceği ya da farklı bir formda Allah'ın izin verdiklerinden başka kimse şefaat edemez buyurulmaktadır. Özellikle günaha saplanmış, küfre, isyana, fıska, fucura saplanmışlara ise Allah o gün hiç kimsenin size yardımı dokunmayacaktır. Size hiç kimse şefaat de edemeyecektir buyurmaktadır. Evet, bizim inancımızda, ehli sünnet inancında Allahü Teala izin verince peygamberler ve peygamberimiz inşallah şefaat edecektir. Fakat bu şefaatin kapsamını derinlemesine bilmemiz gerekir. İnsan bile bile işlediği her günahın, küfrün, şirkin, nifakın, isyanın ben peygamberin ümmetiyim, ben peygamberi seviyorum diyerek işleyemez. Çünkü bizim birinci önceliğimiz Allahü Teala'yı memnun etmektir. Allahü Teala'ya itaat etmektir. Allah'a isyanın olduğu bir yerde peygamberimizin bize şefaat edeceğini düşünmeyelim. Nasıl düşünelim? Küçük günahlarımız var, hatalarımız var, kusurlarımız var. Cenab-ı Hak lütfetti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere şefaat ettiğini düşünelim. Onun için sürekli şu aklımızdan çıkarmayalım. Peygamberimiz kızı Fatıma için dahi ne buyurmuştu? Peygamber kızıyım diye kendine güvenme. Biz birincil olarak annemize, babamıza, öğretmenlerimize, akrabalarımıza, eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza değil, Yaptığımız amellere bakacağız. Yani imandan ayrılmayacağız. Salih amelleri işlemeye devam edeceğiz. Ahlakın en güzelini uygulamaya çalışacağız. Şefaat hakkı verilirse şefaati hak edecek bir yüzle huzura gitmemiz gerekir. Peygamberimizin de sünnetlerine tabi olmayı ihmal etmeyeceğiz. Evet. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Yani Allah izin vermeden kimse şefaat edemeyecektir. Evet, şefaati bu şekilde anlamamız gerekir sevgili gençler. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah bizim önümüzde olanı da bilir, arkamızda olanı da bilir. Geçmişimizi de bilir, geleceğimizi de bilir. Bugünümüzü de bilir, dünümüzü ve yarınımızı da bilir. O zaman Allahu Teala'nın bildiği, bizim bilmediğimiz hakikatlere karşı yoğun bir çaba sarf edelim. Bazen gençler bize soruyor, Allahu Teala eğer bizim her yapacağımızı biliyorsa o zaman bizim sorumluluğumuz ortadan kalkmıyor mu diye. Hayır. Bilmek müdahale etmeyi gerektirmiyor. Öğretmen de öğrencisinin kabiliyetlerini, yeteneklerini bilir. Annesi babası da çocukların kabiliyetlerini, yeteneklerini bilir. Fakat müdahale etmez çok konuda. Allahu Teala da bizim ne yapacağımızı bilir. İçimizden geçirdiğimizi de bilir. İnnehu aleymun bizâtis sudur. Fakat yaptıklarımıza müdahale etmez. Çünkü bize akıl ve irade vermiştir. Diğer varlıklara lütfetmediği iki özel, iki güzelliği bizlere lütfetmiştir. O zaman bize düşen Allahu Teala'nın bildiği ama bizim bilmediğimiz hep güzelliklerle kendimizi donatmak. Evet sevgili öğrencilerim, يَعْلَمْ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allahu Teala bizim yaptıklarımızı da bilir, yapacaklarımızı da bilir. Geçmişimizi de bilir, geleceğimizi de bilir. Önümüzde olan da bilir, arkamızda olan da bilir. O zaman biz kendimizi güzel bir şekilde yetiştireceğiz. Evet, يَعْلَمْ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Allahu Teala'nın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Yani Allah'ın kuşatmadığı bir şey yoktur. Allah'ın bilmediği bir şey yoktur. Allah'a gizli, Allah'a gayb olan, Allah'ın idrak edemediği, Allah'ın haberdar olmadığı hiçbir şey yoktur. Evet, vesi'a kursiyyus semavati vel ard. Onun kürsüsü, işte ayete isim olan kürsüsü, otoritesi, vesi'a kursiyyus semavati vel ard. Bütün arzı, arşı, yeryüzünü, gökyüzünü, her şeyi kuşatmıştır. Allah-u Teala'nın isimlerinden bir tanesi de El-Vasi'dir. El-Vasi, sahip olan, yani orayı yöneten, yönlendiren. Kürsüyle de birleşince vesi'a kursiyyu, işte onun kürsüsü, yani onun sahip olduğu kuvvet ve kudret arzı ve arşı kuşatmıştır. Ve la yeudu hıfzuma, Onu korumak da Allah'a zor gelmez. Yani kainatı yaratan, yaşatan, muhafaza eden Allah Celle Celaluhu'dur. Bazen insanoğlu şöyle düşünüyor. Allahu Teala mükemmel bir yaratılışla kainatı ölçülü ve dengeli yarattı. Bunun muhafazasını nasıl yapmaktadır? Allahu Teala'nın orduları vardır. Melek orduları vardır. Onlara verdiği talimatlarla yeryüzündeki olaylar da gerçekleşir. Hani tabiat olaylarıyla Mikail Aleyhisselam'ın ilgilenmesi gibi. Evet kıymetli öğrencilerim, Allahu Teala'ya bu muhteşem kainatı korumak zor gelmez. Evet sevgili gençler, Ayet'el Kürsi ve Huvel Aliyyül Azim cümlesiyle bitmektedir. O Ali'dir, yücelerin en yücesi, azimdir, güçlülerin en güçlüsü, hep galip gelen, hiçbir şekilde yenilmeyendir. Ayet-el Kürsi'den çıkaracağımız sonuçları tek tek bir daha izah etmek istiyorum. 1. Tevhid cümlesiyle başlar. 2. Allah'ın hay ve kayyum sıfatlarını açıklar. Arkasından Allah'ın hiçbir şekilde dalgınlığa ve uykuya düşmeyeceğini söyler. Yani Allah'a ne uyku gelir ne dalgınlık. O izin vermeden kimse şefaat edemez der. Yeryüzünün, gökyüzünün ikisi arasındakilerin her şeyin sahibi Allah'tır der. Ve sonra bizim önümüzde olanı, arkamızda olanı, her şeyimizi Allah'ın bildiğinden bahseder. Ve yeryüzünün, gökyüzünün otoritesi Allah'ın elindedir der. Yerde ne var, gökte ne var, hepsi Allah'ındır der ve sonra da bunları korumak, muhafaza etmek Allah'a güç gelmez der. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır der ve bizi de ilminden sınırlı şekilde vermiştir. Bizi de nasipdar eylemiştir. O yücelerin en yücesidir. Sevgili gençler, Ayet-el Kürsi'yi Arapça olarak ezberlemeniz gerekmektedir. Çünkü sınavlarda boşluk doldurma şeklinde sorular da çıkabilir. Örnek veriyorum. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum der, noktalama işareti koyar, sure nasıl devam etmesi gerekir diye sorabilir. Ya da Ayet-el Kürsi içerisindeki sıralamayı nasıl yapmalıyız şeklinde Arapça pasajları verir. Birinci sıraya hangi cümle, ikinci sıraya hangi cümle gelmelidir diye sorabilir. Manasını da ezberlememiz lazım. Verdiği cümlelerin manasını isteyebilir. Evet, Ayet-el Kürsi'yi öğrenmek sadece sınav için değil, hayatımızın birçok alanında bizlere çok büyük faydalar sağlayacaktır. Özellikle namazlarımızı kıldıktan sonra Ayet-el Kürsi okumaya devam edelim. Yolculuğa çıkarken ya da Cenab-ı Hakk'ın muhafazasına ihtiyaç duyduğumuz her an Ayet-el Kürsi'ye başvuralım. Evet sevgili gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Derslerinize başarılar diliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.